Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
İlk rounda hoş geldiniz. Hoş geldin Mustafa'cığım.
Hoş bulduk.
Yani belki de bu sezonun en kritik, en önemli maçlarından biri. Tarihi bir maça sahne oldu.
Evet.
Yıllarca unutulmayacak bir mücadele. Yani birçok aslında Beşiktaş'ın Kadıköy'deki zaferlerinin birçoğu hakikaten böyle iz bırakan zaferler. Ama hepsiyle yarışacak. Hepsinden belki daha da acayip bir performans. Yani skordan da öte psikolojik olarak kıran, Beşiktaş'ın hani kendi üstünlüğünü ilan ettiği neredeyse Fenerbahçe'yi de psikolojik olarak zor duruma düşürdüğü bir mücadele oldu. İstiyorsan kazanandan başlayalım.
Tabii.
Yani burada yani bir takım düşün. Yani ben bunu şeyde de söyledim. Öyle açıp pas atayım sana.
Hı hı.
Yani Balçova Yaşam Spor'a karşı 1-0 geriye düş. Bir de 10 kişi kal. Yine penaltı atışı olsun. Oradan dön 4-2 kazan. Yine büyük galibiyet abi. Bak her türlü şartta büyük galibiyet. Yani 10 kişi kal. Alt lig takımına karşı bile 10 kişi kalsan herhangi bir şekilde bunun yadsınabilecek bir tarafı yok. Bunu Fenerbahçe deplasmanında yapıyorsun. Fenerbahçe çok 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 uzun süredir kaybetmeyen bir takım. Hatırlamıyorum bile. En son Galatasaray kaybetmiş bile olabilir. Yani ondan beri bir mağlubiyet hatırlamıyorum.
Mağlubiyet olarak galiba öyle, evet.
Yani üzerinden hani çok uzun süre geçmiş bir durum. Hani Avrupaları saymıyorum. Yani lig odaklı bakıyorum.
Hı hı.
Ligde kaybetmeyen bir takım ve ona karşı 10 kişi geriye düşüyorsunuz. 1-0'dan maçı çok net şekilde alıyorsunuz. Öyle böyle değil. Belki 4-2 yansıtmıyor bile olabilir.
Hı hı.
Acaba 4-2 yansıtıyor mu diyorum. 5-2, 5-1 falan daha vurucu bir skor olabilir.
Redmond'ın pozisyonu var mesela. Hani offside bayrağı kalktı ama aslında yoktu. Bayağı net pozisyonu da.
Abubakar'ın böyle ayağına doladığı, çalım atacağım, ben atacağım golü diye olmadı.
İki tane iki tane kaçırdı Aboubakar zaten.
Bir tane de vermedi. Ben atacağım golü.
İşte o bir de şey Altay aldı elin ayağından.
Onu saydım o. Aynen, aynen.
Yani goller dışında 3 tane daha net pozisyonu var Beşiktaş'ın.
Muazzam bir maçtı yani.
Varis.
Yani burada bu açıkçası bir teknik direktör zaferi. Yani Şenol Güneş'in şovu yani.
Net.
Ya bunu Nagelsmann falan yapsa bir hafta konuşulur Avrupa'da. Gerçekten öyle bir acayip bir özel bir durum.
Evet.
Orta sahadan başlayacak olursak aslında Amir Gedson, Salih bu bile ofansif bir düşünce. Yani sonuçta 6 numarada teknik bir oyuncu oynatıyorsun.
Hı hı.
Yanında yine tekniğiyle yani ilk özelliği olarak mücadele ya da tempo demeyeceğim bir oyuncu. Tek tempolu oyuncu Gedson. Gedson'u çıkarıyorsun. Burada Redmond'u buraya alıyorsun. Amir yok. Salih burada oynuyor.
Burada da yine aynı şekilde Maxim oynuyor. Bunlar ya Salih bile belki hani kariyeri bir tık farklı gelişip bir Anadolu takımının 10 numarası olabilecek bir oyuncu.
Hatta Ghezzal'i al sen, Redmond önde, Salih Maxim sadece orta sahada. 10 kişiye Beşiktaş.
O da doğru. O da doğru. Şöyle bir yani bu bölgeyi de savunuyor gibi düşünebiliriz.
Evet.
Bu böyle.
Bu aynı şu, bu.
4-3-2.
<laughs> Bu.
Bu. Şöyle bir yapı. Ya inanılmaz yani bu orta sahayı şurada yani bir de Fenerbahçe önlem alan bir takım. Yani işte Arao'yla Mert Hakan'la ki Arda da bu arada gelip gelip bayağı top kazandı. Her ne kadar penaltı pozisyonu üzerinden çok konuşuluyor ama yani yüzeysel bakmadığınız zaman maçın genelinde de defansif performans da çok iyiydi bence. Ya şu hatta karşı neredeyse 2,5 hücumcuyla tutunup bir de üstünlük kurup bunun devamını getirebilmeyi yani hem ya bir daha düşünsem mesela böyle bir maç oynanacak, emin olamam yani Beşiktaş orta sahası üstün gelir mi? Ya biraz yumuşak gelir yani. Şu gün bile.
Evet.
Kazandıktan sonra bile düşündüğümde bunun dışında net üstünlük var. Ya paramparça ettiler orta sahayı ve muazzam bir performans. Ya diyecek hiçbir şey yok ve bir yandan da 10 kişisiniz. Yani sergileyecekleri standart defansif eforun da çok da üstüne çıktılar. Ben bunu hayal etmenin bile bayağı özgün bir fikir olduğunu düşünüyorum. Ya radikalin radikali bir fikir ve bunu çatır çatır işletmek daha da acayip. Ya dediğim gibi Tuchel yapsa, Nagelsmann yapsa vallahi bayağı şeyde konuşulur böyle Avrupa futbol programlarında işte bizde böyle şeyler yok falan. Acayip acayip 20 dakika 30 dakika analizler çıkarılabilecek bir aksiyonu biz bu seviye bir derbide izledik ve bu adamlar 1-0'dan 4-1'e getirdi maçı.
Ben özellikle ikinci 45'i tekrardan bir izlemek istiyorum. Çok fırsatım olmadı. Yayından sonra tekrardan hani kendi kanallarımızda yayın yaptık. Ben de Servis 8'de video çektim. Hatta bu soruyu ben de sordum. Yani Beşiktaş'ın mesela Pankulu maçtan daha özel bir galibiyet mi? Performans olarak daha acayip bir şey mi başardı Beşiktaş? Bence öyle bu arada. Hani hala Pankulu maçı ayrı yere koyarım da gayet anlarım.
Ben de katılıyorum.
Ama çok özel bir galibiyet oldu Beşiktaş açısından. Ve hele ki bu ya bir klişe vardır ya, doğru bir klişe aslında. Kenar yönetimin ne hissettiğini futbolcular alır. Yani bir teknik direktör korkuyorsa o korkuyu futbolcular da alır. Ya da bir teknik direktör cesaret gösteriyorsa o cesareti oyuncular da alır diye. Hatta bir derbi yayınında, V Derbi'de, Vole Plus'ta Metin Tekin'le birlikte bir yayın yapmıştı Galatasaray Fenerbahçe maçından sonra.
Hı hı.
Metin Hoca şey demişti. Ya Fatih Hoca bir kere bizim kabuğumuzu kırdı. Bunu kabul edelim. Yani futbolcuyken de birlikte çalıştı Fatih Hoca'yla. Ya ilk şunu ben Fatih Hoca'dan duydum demişti. Ya yeter artık beklediğimiz.
15 dakikalık gol yememiz gerisi kolay filan. Hep beklemekten artık sıkılıp biraz biz gidelim. Biraz biz atmayı düşünelim. Ve mesela o bir kırılganlık yaşattı pozitif anlamda Türk futbolunda. Teknik direktörün düşüncesi aslında sahanın direkt karşılığıdır. Yani sahadaki oyunun, sahadaki formasyon, sahadaki oyuncu davranışları direkt karşılığıdır. Şenol Güneş.
Hatta bir Şenol Güneş'e geçmeden bir not ekleyeyim.
Hı.
Sırf futbolcular yanlış anlamasın. Aslında başka bir taktiksel planın daha olduğunu söylüyor UEFA finali için Fatih Hoca ama oyuncular yanlış anlayacağı için, yanlış bir mesaj alacağı için 3 forvetle çıkmayı uygun buluyor.
Aynen. Evet.
Sırf bunun için.
Evet. O yani yanlış mesaj vermek adına oyuncularına.
Aynen.
Yani Şenol Güneş şöyle bir mesaj verdi oyuncularına. İkinci penaltı kaçtı. Eksiksin ama Cenk Tosun'u almıyor mesela. Yani normalde otomatikman ne dersin? İkinci forvet gibi oynayan Cenk Tosun, çok tempolu olmayan Cenk Tosun'u alırsın. Bir tane stoper eklersin, devam edersin. Abi Gedson Fernandes aldı. Redmond'a inanılmaz bir rol verdi. Hem bu senin koyduğun gibi sağ içi orta saha gibi hem de sağ önde oynayan oyuncu gibi bir rol verdi. Hatta bence maçın golünü attı. Çok özel bir gol. Yani derbilerde gördüğüm en güzel gollerden bir tanesiydi. Kişisel beceri olarak da. Hatta evini sevenlerin adresi Koçtaş.com.tr ile artık ilk roundda haftanın golünü seçiyoruz. Ve herhalde tartışılmaz haftanın golü. Hem derbinin önemi açısından hem de güzellik açısından Aboubakar'a katılıyorum. Yani ayakkabısını sildi Redmond'un. Koçtaş.com.tr ile bence haftanın golü Redmond.
Ya kesinlikle katılıyorum. Haftanın, ayın, yılın, son 5 yılın. Ya gerçekten her şeye girebilecek bir gol yani. Messi atsa sırıtmaz. Şunu Messi attı desen, kapasan desen ki bunu Messi attı. Harbiden Messi de özel bir gol atmışlar. Messi için bile özel bir gol yani. Böyle bunu Heung-min Son atınca Sonaldo falan dediler adama yani. Lakap kondu yani. Yani adam ve eksiksin yani şeyi de biliyor adam senin. Bu şu demek. Ya bu adamın opsiyonu yok. Yani ben adamın açısını kapatmak zorunda değilim. Adamı kapatabilirim. Aslında o opsiyonu sunuyor yani. Redmond topu sürerken önünde bir tane opsiyon olduğunu biliyorlar. Yani muhtemelen sadece Aboubakar vardı o bölgede. Yani birçok savunmacı direkt Redmond'a müdahale etme niyetiyle geliyor. Yani 3 tane net çalım ve yani vurduğu yer öyle bir yer ki sadece Altay öyle gol yiyebilir. Altay iyi atlıyor aslında. Altay'ın herhangi bir hatası yok golde. Öyle güzel bir gol. Yani bu yani ceza sahası dışından bir şut atılıyor. Kaleci bunun farkında ve aksiyon oluyor ve bu gol oluyorsa %98 kaleci hatası olur. Doğru pozisyonlamamıştır, geç atlamıştır, anlayamamıştır. Ama burada her şeyi doğru yapan bir kaleciye rağmen yan ağlara vurmuş bir adam var ve bunu Galiba 60-65 metre dribbling yaptıktan sonra hani
Evet. Orta sahanın gerisinde alıyor.
yani inanılmaz şey de hani aldığı noktadan önce de bir dribbling koşusu var. Onunla birlikte 60 metreye kadar buluyor. Yayıncı kuruluşta da ölçümleri gördük. Ya akıl tutulması yani absürt bir şey ya. Ki Nathan Redmond'un da hani ligdeki gol katkısı 2 gol 2 asist bu maça kadar ve bir golü de geçen hafta İstanbulspor, yani geçen maç haftası diyeyim, İstanbulspor'a karşı atmıştı.
Bir anda orta yaptı.
Yani attığı gol, yaptığı 3 asist, bunları 45 dakikaya sığdırması, bu seviye maça sığdırması, attığı golün kalite seviyesi. Sen zaten hep vurguluyorsun yani şey gibi biraz. Quaresma'da da vardı ya bu. Senin de 2 tane atıyordu ama çok sen jeneriklik atıyordu.
Jeneriklik atıyordu.
Biraz Redmond da ceza sahası dışı vurucusu.
Evet.
Ama vurmak var, vurmak var. Bu nedir kardeşim? Bu, yani bu kabul edilebilir bir şey değil yani.
Yani haftanın golünde zaten artık tartışmaya gerek yok.
Hakikaten absürt yani.
Koçtaş'a teşekkür ediyoruz ve ben şu golü bir açayım.
Aç.
Senin yokluğunda ilk roundda Onur eşlik etti. Onlara bir şey kavgasına girdik. Yani Redmond, ben bu arada canlı seyrettim en son İstanbulspor maçını.
Güzel. Doğru programda çekilmiş. Bu arada ben de Redmond'a karşı çok olumlu düşünen biri değilim normalde. Onu söyleyeyim.
Ben Redmond savundum.
Katkının yani sen Redmond savundun.
Ben en son Redmond savundum. <laughs> Aynen.
Savunma.
<laughs> Ama şöyle bir küçük sorun var. Kestiğim adam da 2 gol attı. Yani <laughs> biraz arada bir şey.
Evet. <laughs> Cenk'in yerine koydun yani.
Yani oynasın dediğim adam maçın adamı oldu ama Cenk de attı abi. Adam da atıyor yani. Nasıl formayı bulacağız?
Aynen.
Gezar'ı mı yiyeceğiz?
İşte Redmond, Cenk aynı anda olunca.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.